Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kaldığımız yerden devam ediyoruz ve Thor olarak tekrardan geldim arkadaşlar. Birazcık kastım. Çünkü arkadaşlar neredeyse 22 dakikalık video oluyor. O yüzden her bir bu serimizde birazcık kasarak başlattıracağım. Şimdi arkadaşlar paramız burada birikiyor ve evime boss girdi ben yaparken. Hemen buradan kıyafetimizi takıyoruz. Taktık ve giydik. Burada böyle silahlarımız var. Silahımız 1, silah 2. Böyle güçleri çok güçlü değil arkadaşlar. Yani bu silah bayağı bir güçlü değil. Ama hemen bunları hızlı bir şekilde göstereyim arkadaşlar. O sırada da paramız dolsun. Şöyle bunlar mor, bu böyle. Hemen yukarıya çıkalım. Her yeri yapmadım arkadaşlar. Tabii ki bitirmedim. Çünkü sonunu göstermemiştim diğer videoda. Şimdi bu silahları da sizlerle beraber deneyeceğiz. Bakalım nasılmış. Aslında arkadaşlar size bir şey söyleyeyim. Oyun birazcık çakma. Her karakterin aynı güçleri var. Mesela ilk seçtiğimiz karakterde de aynı bunun şeklinde böyle vuruyordu. Ve lazer var bakın. Lazerin aynısı ya. Şaka mı bu? Aynı şeyler yapmış. Al bak uçma. Sadece şekillerini değiştirmiş. Aa, ama bak mesela bu güç farklı. Demek ki birkaç gücü farklı. Mesela şu güç de vardı. Bu gücümüz de vardı. Her tüm güçleri eklemiş arkadaşlar. Bildiğin dolandırılıyoruz. <clears throat> Hemen bunları alıyoruz. Ve evet, şimdi hemen uçarak çıkalım. Ve şu evimizdeki artık boss'u bir keselim. Boss artık gider misin evime? Hı? Ve evet, boss'u yok ettim. Paraları hemen toplayalım. Paralar nerede? Sanırım kazıklandık arkadaşlar. Gerçekten para gelmedi. Neyse tamam, ne kadar kazıklansak da oynuyoruz. Arkadaşlar bu arada her oyun oynadığımızda da şöyle 400 para geliyor. Mesela ben buraya yeraltı şehri aldım. Artık yeraltımız var. Aha, burada bedava silah satıyor. Ha, silah değil. Mesela bu hızlı. Bu zıplamamı falan mı güçlendiriyor, anlamadım. Yani arkadaşlar herhalde benim canımı falan dolduruyorlar ama yeraltı mekanı yaptık buraya. Yani arkadaşlar her bir rebirth attığımızda rebirth puanı veriyor ve rebirth puanıyla da şey alabiliyoruz. Yeni şeyler alabiliyoruz. Oyunun sesi birazcık kısık olduğu için tekrardan açtım arkadaşlar. Şimdi geliyoruz, parayı çekiyoruz ve diğer katı alıyoruz. Işıkları da tak diyorum. Ve burası son kat olarak geliyordu. Yok, son kat değil, pardon. Son iki katımız var. Öncelikle uçarak bir şuradan çıkalım.
Evet arkadaşlar, aslında uçuş seslerini falan değiştirmiş. Ama sadece güçlerimiz aynı yani benzer. Animasyonlarını veya şekillerini falan değiştirmiş. Arkadaşlar bu arada farklı oyunların videosunun gelmesini istiyorsanız da kanala abone olup like atmayı unutmayın. Tabii ki bakın bunu her videoda söylüyorum. Kanala abone olun ve like atın. Bir de arkadaşlar beni herkes televizyondan izliyor. Ben onu fark ettim. Televizyondan izleyenlere buradan selam. Ben televizyondan kendi kanalımı açamazken siz beni televizyondan izliyorsunuz arkadaşlar. Vallahi şok oldum. Televizyon izleyip abone olmayanlara gerçekten üzüldüm ama televizyondan izleyip abone olanlara ve diğer abone olanları mutlulukla sevelim arkadaşlar. Ne yapalım işte, <laughs> Allah Allah. Kelime bulamadım. Neyse tamam. Ama arkadaşlar gerçekten yani eskiden televizyonun izleyen çok azdı. Şimdi bayağı bir kişi izliyor televizyonu. Kim izliyorsa yoruma yazsın arkadaşlar. Hemen şöyle bir kendimi çevireyim. Arkadaşlar televizyondan izleyen kişi lütfen şu anda yorumlara yazsın arkadaşlar. Çok merak ediyorum ha. Çok merak ediyorum. Şimdi öncelikle evimi hazırlıyorum. Oh. Arkadaşlar gerçekten ya güçler birebir aynı. Hemen şöyle evimize dalalım. Kaç para birikmiş? Robux'lu şey mi gelecek ekranıma? Evet. Çaldı hemen şunu, çal çal çal. Koş, koş, koş. Ve şimdi diğer katı 18K'ya alıyoruz. Ve yukarı çıkıyoruz. 15K'ya bunu alıyoruz. Arkadaşlar bu arada bizim 100, 200, 100 veya 200K falan biriktirmem için videoyu o yüzden böyle birazcık kasarak başlattım. Çünkü arkadaşlar normalde kendim o videoyu bitirdiğimde en sonunda bayağı bekledim en sonunu görmek için. Bir de yeni rebirth atmak için 100-200K falan biriktir diyor. Bayağı bir biriktirme gerekiyor. 1000 kere falan herhalde boss'u kestim. Bayağı bekledim, sonra para geldi. Onun sayesinde ne? 100-200K'ya almıştık. Şimdi aynı şekilde videoda yapacağım aynısını. Şimdi hemen geliyoruz. Yeni güç. Hemen şöyle bir deneyelim. Hiçbir şey anlamadım ama neyse. Arkadaşlar bu arada uçmayı gerçekten bozuk yapmış. 7 ya da 6 saniye sonra uçabiliyoruz ama ben her dakika uçabiliyorum. Sen şöyle haritanın dışlarını inceleseydik mi?
Aha, ne yaptım? Bekleyin, G'ye basınca buradan karakter animasyonu mu yapıyoruz? Animasyon ara diyor arkadaşlar. Evet, animasyon takabiliyormuşuz. Bir de zaten onu hangi tuşla yapıyorduk? Bir tane tuşla animasyon değiştirme yapabiliyorduk. Neyse, sonra ona bakarız. Diğeri için 30k diyor. Hemen alamadık. Ama şunu aldık. Yeni bir jeneratör. Drop aslında arkadaşlar ama jeneratör yazıyor. Bir göstereyim bakın. Jeneratör. Şimdi hem 30 hem 18 hem de 30 lazım. Yani 60 78 lazım. 78 para lazım. Ve üst katı da sayarsak 120, 200, 378 para kazanmam lazım. O yüzden ilerliyoruz. Ne için ilerlediğimi sorgulamayın arkadaşlar. Çünkü para kazanacağım. Keşke bir sürü falan botu gelse de boss gelse de ya Allah'ım yarabbim söylesem bir konuşabilsem çok şeyler anlatacağım ama. Arkadaşlar aslında bir tane değil de boss, bir sürü boss gelse, bir de daha güçlü bosslar gelse, hep aynı boss gelmese daha heyecanlı, zor olabilirdi ve de fazla para versek daha iyi olabilirdi. Arkadaşlar bu arada ilk bölümde bir tane mavi kutu bulmuştuk. Mavi kutu artık gelmiyor. Herhalde kazıklandım. Arkadaşlar bu arada sıradaki bölümde tek mi oynayayım yoksa aman herkesin ortasında mı oynayayım? Yorumlara yazın arkadaşlar. Tek oynayınca canım sıkılıyor, evet, yani silahları deneyemiyorum. Bir de bir tane görev yapamıyorum. Neyse tamam. Arkadaşlar şu anda %70'i tamamlamışız, köşede yazıyor. Orayı bayağı bir, hayır %70 değil %76'yı tamamlamışız. Ve son %20 falan kalmış. Bunları da toplayınca oyun bitecek. Ve bu sayede 10 dakikada videoyu bitirmiş olacağız arkadaşlar. Aa, mavi kutu lan sonunda. Vallahi 2 saattir seni, hatta kaç bölümdür seni istiyoruz, bir gelmedin. Niye gelmiyorsun? Hı? Arkadaşlar 2 dakika bir konuşak ya, durun. Vah. Lan nasıl? Bekle, özel güçlerini kırabiliyor muydum? Yo. Ben onu nasıl kırdım? Kırılmıyor. Kazıklandık.
Hemen uçalım. Uçmak yerine yanlışlıkla başka bir özel gücü aktif ettim. <clears throat> Hemen şunu da alıyoruz. Evimizin önündekini alıyoruz ve eve giriyoruz arkadaşlar. Yalnız eve girmiyorduk biz. Eve dalıyorduk, hemen dalalım. Ah. Ah. Şunu al. Şimdi 30K'yı alırsak daha fazla paramız birikir. 18 20. Abi biraz fazlaymış ya. Yeni gücü alsaydık daha iyi olabilirdi aslında. Neyse şimdi kapatalım ve şarkı çevirme hakkımız varmış, iki tane, hemen çevirelim. Ya bir sürü para gelsin lütfen ya. Biraz fazla paramız olsun. Bir tane mi? Bir para. İnşallah o bir değildir, 1K falandır. Yine mi aynısı? Hayır, bu sefer bundan var. Yanlış. Arkadaşlar yanlış. Bana bu geldi ve şunun ekranı düştü. Nasıl ya? 100 vermiş. 100 tane paradan vermiş. Güzel. İyidir, iyidir. Arkadaşlar ben yeni gücü açmaya bekleyeceğim. Bunu almam, bunu almam. Ve yeni gücü almaya. Bakalım arkadaşlar, ilk yeni gücü mü alacağız yoksa ilk boss mu gelecek? Yorumlara yazın. Ve herhalde yeni gücü aldık. Yeni gücü alacaksın diyenler şu anda kazandı. Ve yeni gücü aldık. Hayır ya, gerçekten arkadaşlar kopyalamış yapıştırmış. Aynı güç. Bakın eski videoyu tekrardan açın, izleyin. Ve bakın aynısı. Aynı güç. Şekillerini bile aynı yapmış. Acaba diğer kahramanlarda da mı aynı? Kahraman diyorum da arkadaşlar. Deadpool falan var yani. Düşman herhalde. Şimdi 18K mı önce gelir yoksa önce boss mu gelir? Bence 18K gelir diyorum ben. Bakalım. Son boss'un gelmesine 10 saniye kala parayı alacağım. Dot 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 dot. Hatta 5 saniye. Dot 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 dot. Dot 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 dot. Dot dot. Hatta arkadaşlar 10 diyeyim bence çünkü oldu bile. 3, 2, 1 ve ilk boss gelmeden biz bunu aldık. Şimdi gelsin bakalım boss. İleri atılma mıydı o? Yok değilmiş. Arkadaşlar hep aynı boss geliyor artık, bıktım ya. Şimdi hemen boss'u lazerle tarayalım. Arkadaşlar gerçekten aynı güçle aynı bölümü oynuyoruz gibi. Bari düşman değişseydi, azıcık daha güçlü olsaydı.
Ah. Adam bana arkadan hasar veriyor. Bu ne ya? Hareket edemiyorum. Hareket edemiyorum. Adam beni tekledi ama hareket edemedim. Yine dolandırıldık. Kostümüm de doğduğum gibi giyiliyor ha. Öncelikle lazeri şöyle kafasına geçiriyoruz. Oo, bayağı bir az canı kalmış yalnız. Son atak. Bununla. Para düştü mü? Hele arkadaşlar para düştüğü gibi ben topluyorum. O yüzden para düşmedi gibi gözüküyor. Arkadaşlar sanırım bir şey buldum. Uçmayı seçtim ya mesela. Uçarken ileri atılma gücüm var. Yok. Ya da dur, yoksa 8 saniye sonra gerçekten ileri atılma gücüm geliyor. Bekle, 5, 4, 3, 2, 1. Biraz hızlı ya, biraz hızlı. Olmuyor, yok. Şunu alıyoruz. Uçmadan çıkamıyorum. 30k. Oğlum niye bitmiyor ya? 30k bu, bir de 30k'ya merdiven alacağız ya yarım saat. Evet, geliyoruz. Merdiven 10k. <clears throat> Hayır, ışıklar 10k. Ve bu ne? Bu ne? Bu ne? Biraz acele etmemiz lazım. Arkadaşlar şu an videonun 14. dakikasındayız ve neredeyse baştan sona oynasaydım gerçekten 22 dakika sürüyor ya. Ama bir de 100-200K'yı nasıl biriktireceğiz onu ben çok merak ediyorum. Videoyu durduramıyorum arkadaşlar. Durdurmayı bir çözebilseydim durduramıyorum. OBS Studio'da yapmıyorum arkadaşlar. Yani bilgisayarın kendi özelliğiyle çekiyorum. O yüzden birazcık o durdurma yok. O yüzden durdurabilseydim zaten 100-200 yapardım ama maalesef onu yapamıyoruz. Onu yapamıyoruz maalesef. Yok, durdurmayı denedim de yok, durmuyor arkadaşlar. Şimdi 50 bir de 100-200 var. 350. Ah. 350k yapmak bizi bayağı bir yoracak. Yani 100 ile 150 kolay da birazcık 200 zorluyor ya. Keşke arkadaşlar oyuncular olsaydı ne güzel onlara saldırırdık. Hevesimizi atardık. Bu arada arkadaşlar köşede yazıyor. %93'ünü tamamlamışız. Bayağı bir bekleyeceğiz. Bakalım bu kaç dakika video olacak. 22 dakikaya çıkabilir arkadaşlar birazcık.
Elime bak. Yalnız normalde bu Thor elini şıklattığı yok olmamız lazımdı ama böyle bir güç yok. Çünkü hepsi çakma. Acaba şöyle yapsak? Neyse tamam. Lan yazacaktım da neyse. Ne bakıyorsun lan? Hemen geliyoruz. Hemen geliyoruz deyip deyip duruyorum arkadaşlar yani ne yapayım. Son 10K daha alırsak ne oluyor biliyor musunuz? En yukarıdaki 50K'lık ücret alabiliyoruz. Ya 50K yapmak bile zor arkadaşlar, artık daralmaya başladım ya. Arkadaşlar bak bu oyunun üçüncüsünü bayağı bir zor çekerim. Abone olup like atmanız gerekiyor arkadaşlar. Bakın gerçekten artık yalan yapmıyoruz. Bu oyun kaç saatimi alıyor yani. Bu videoyu her gün çektiğim 30-30 60 dakikam gidiyor. Yani toplamda 1 saatim gidiyor. Yalnız yine mavi kutu geliyor. Yani şöyle. Arkadaşlar bir de ek video çektiğimi düşünün. Yani 1 saat 20 dakika falan gidiyor. Alamıyorum. Alamıyorum. Aldım, kaç para verdim? 2K bak. O paraları, o mavileri çok seviyorum ya. Sanki 2K çok iyiymiş gibi 2K veriyor. Şimdi sonunda geliyoruz. 50K'lık ücreti alıyoruz. <clears throat> 50K'lık deyince 50K'lık parayı alıyoruz deyince biraz saçma olacağı için 50K'lık ücreti diyorum. Arkadaşlar şimdi en sona kalan 100 ve 200 kaldı. Buna birazcık bittik arkadaşlar. Bittik. Buna geldiğimde bana 81K topla diyor. Buraya geldiğimde 181K diyor arkadaşlar. 181K diyor. Şimdi boss çıkana kadar acaba şu 100'ü alabilir miyiz? Bence 100'ü alamayız da. Çok mutlu değilim. Ama belki alabiliriz yani. 400 para daha alsak 70 falan filan. Falan filan yani. Şu dandik kutulardan düşmesin artık. Arkadaşlar bakın bu kutunun adı ne biliyor musunuz? Dandik. Yani sanki ondan para düşmedi. Başka bir şey düştü. Demek boss diyor. Hasar verme boost'u. Hacker. Lan ne geliyor oğlum? Hacker. Security. Hacker gizemli kapılar falan yazıyor. <clears throat> Abi ben anlamadım. Aslında arkadaşlar aynen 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 diye bağıracağım da inşallah kulağınız patlamaz. Başka videolarımızda da bağırırız. Arkadaşlar bu arada Sonic 4'ün videosunu çekmemi istiyor musunuz? Yani Sonic 4 hakkında gelebilecek şeyleri. İsteyenler söylesin. Bu arada mavi gelmiyor dedik. Mavi habire geliyor. Mavicim ne olur gel bak. <clears throat> Ama yani mavi güzel bir renk olarak gel. Mesela yeşil olarak gel. Yeşil bize 100.000K falan versin. Kabul mü? Bu arada arkadaşlar birazcık garip bir kelime oldu. 100.000K. Zaten 1000K demek olduğu için biraz saçma oldu. Neyse boş verelim. Evet bence boss gelene kadar biz o 100 paralık şeyi alabileceğiz. Gerçekten çünkü çok az kaldı. Aslında önce 200'ü mü alsak? Ama 200 almak bayağı bir yoracak. Öncelikle uçuyoruz. Şunları topluyoruz. Bize farklı ödüller falan veriyormuş. Ben <clears throat> yeni fark ettim onu. Ben şimdi kendi evime gidene kadar 20K olsun lütfen. 20K oradan gelirse 100K ile hemen onu alırız. Arkadaşlar bu arada ya. Valla <clears throat> videoyu baştan sona almasam bile video şu an 20 dakika. Şaka mı bu? Abi ya valla. Eğer <clears throat> arkadaşlar o videoda tamamen yaptığımda bir de en son 200 parayı toplamaya çalıştığımda düşünsenize. Neredeyse 45 dakikalık video olurdu arkadaşlar. Bayağı bir canınız sıkılırdı. Şimdi o yüzden hızlı bir şekilde yapmam lazım. Arkadaşlar bu arada yedek videoları da çekmeye çalışacağız. Yani video atamadığım zaman orada o videoları yayınlarım. Aha koş koş. Arkadaşlar boss gelmeden 200K'yı aldık. Ama 100K'yı aldık. Hemen 100K'nın ne olduğunu göstereyim size. Koş ve şöyle bir şey arkadaşlar. Biniyorsunuz sonra böyle ateş falan ediyorsunuz. Aslında bayağı bir dandik bir şey. Hatta arkadaşlar 200K'da bayağı bir dandik. Nükleer bomba atıyor ama nükleer bomba çalışmıyor. Yani bildiğin boşuna rebit yaptırmak için insanı sınıyorlar ya. Vallahi delirmeye başladım. Oha. Mavi kutu düşüyor mu acaba? İç kamerayken shift lock açarsam bug'a girseydi keşke ya. Uf ya uf.
Kutuya doğru atabilir miyim? Tam hedef alıyor. Evet, tam hedef alıyormuş, güzel. Yani şimdi iki yandan iki kol var diye mesela birisi sağa birisi sola atacak diye düşünüyorum ama yok, öyleymiş. <clears throat> Şimdi hedefimizi tam boss'un doğacağı yere alıyoruz. Boss doğduğu gibi onu pataklayacağız. Ve arkada bizim paramız doluyor şu an. Aslında hem de elime lazer alsam bayağı bir güçlü olmaz mıyız? Lazer şu an oraya gitmiyor. Birazcık kazıklandık sanırım. Bekle, aklıma bir fikir geldi. Makineyle beraber mi uçarım? Hayır, sadece uçma animasyonu geliyormuş. Neyse arkadaşlar, bakın şimdi botun üzerinde bir şey deneyeceğim. Hem lazer açacağım hem de ateş edeceğim. Bakalım ne olacak. 3, 2 ve 1. Uah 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 uah. Bir de hasar bile almadık. Bir de bu hasar almıyor. Arkadaşlar en iyisi şu. Hemen kalkıyoruz. Uah. Sen adam olmayı bileceksin. Uah. Şimdi güç patlaması ve vuruşlar sergilensin. Keşke uçarken de hasar verebilseydik. Ne kadar güzel olurdu. Arkadaşlar gerçekten ya. Şu an video 23. dakikasında bayağı bir uzun sürdü. Diğer baştan sona yaptığım videodan bile uzun sürdü. İyi ki de 200 parayı toplayana kadar çekmemişim. Gerçekten 45-46 dakika sürerdi o video. Kardeşim yaklaşmaya, atak yapacağız. Allah Allah. Aynı hata bana yaptı. Benim bir anda canım yenilendi. Onu fark ettim. Bir anda canım yenilendi. Aha son. Son. Bir canı kaldı. Hadi yes. Atakladık ve parayı aldık. Hadi bakalım kaç paramız birikmiş. Şöyle 100 gibi olsa keşke. Bunu aldığımızda 100 paraya ulaştık. Yani bir 100 daha bekleyeceğiz. Bayağı uzun sürdü artık, yeter. Yeter. Arkadaşlar oyundan izin alıyorum. Ya lütfen bak şu 200 parayı bana ver. Bir taksit yapalım. 100 parayı sonra vereyim diyormuşum. Sonra oyun yapmış. Yok. Diyerek vermiyor. Aha çark gelmiş. Ne olur bak. 100 para gelsin bak. Lütfen. Mavi para değil. Lütfen bak lütfen. 100k gelsin. Animasyon gel.
Animasyon gelse de yine para geliyor. Kadar saçma. Animasyon gelse de gelmedi. Ha, şuradan gelmiş. Bir de gelmedi. Herhalde kazıklandık. Hayır hayır gelmiş, taktım. Dot dot. Böyle bir animasyonumuz var. Ne kadar saçma. Elimizi açıyoruz, sonra kafamızı böyle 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 sallıyoruz arkadaşlar. Çok yavaş sürüyor. Tüm eşyaları kullanmayı deneyeceğim. Kutu yine de yok olmuyor. Demek ki kutuyu sadece toplayabiliyoruz. Zıplama gücü verdi. O verilen güçler nereye geliyor acaba? Onu çok merak ettim. Arkadaşlar bu arada videonun tam burasına kadar izleyenler yorumlara 200k istiyorum yazsın. Bayağı bir güzel olur. Videonun şifresi. Gizli gizli şifresi. Bunu sakın unutmayın arkadaşlar. Videonun tam burasına kadar izleyenler gerçekten o yoruma yazarsa kalp atacağım. Bakalım kimler yazacak. Ya gerçi ben niye buna topluyorum ki? Bunlar hiçbir para sağlamıyor. Artık Mavil de yani para sağlamıyor. Mavil sadece 2K veriyor. Ya video olmuş şurada yarım saat, artık başlasın lan. Artık 200K yapalım. Vallahi ben bu serinin devamını getirmesem mi artık ya? Arkadaşlar bu serinin devamında bayağı bir kasıp getireceğim. Yorulduk ya, yorulduk. Arkadaşlar yani gerçekten şu 3. kata kadar getireceğim. En sonuna kadar böyle tanıtacağım. Sonra en sonunda da gelene kadar bu paralar birikecek zaten. Ve en üst kata alacağız yani. Çünkü bu kadar uzun süremez ya. Bayağı bir yorulduk. Vallahi siz de izlemekten yoruldunuz. Ben de oynamaktan artık ya. Son 40 para. 40 para sonra 100 paraya ulaşıp, yani 200 paraya ulaşıp videoyu bitiriyoruz. Arkadaşlar sırf size onu göstermek için onu alıyorum. Normalde arkadaşlar siz de oyuna girin, siz bakın derdim. Ama yani Roblox kapandığı için mecbur benim göstermem gerekiyor. Şöyle havaya doğru bırakabilir miyim? Aha, bıraktım. Biraz şap bıraktım ama şöyle dalarım ona. Dalalım. Ah. Ya da şöyle yere doğru bıraksam.
Tam havaya doğru bırakamıyorum ya. Ha tamam. Oldu oldu. <clears throat> Aşağı iniyoruz. İnşallah 40K olmuştur. Ve 16K yanlış. Hatalı hatalı hatalı. Hemen uçalım bari. Arkadaşlar bu arada gerçekten ha. Uçma gücü tekrar gelince size bir şey göstereceğim. İleri atılma buldum. Ah ah, artık uykum geldi ya. Oh diye bağırıyormuş. Arkadaşlar bu arada videoları paylaşmayı da arkadaşlarınızla paylaşmayı ve onlara da abone olmalarını önermeyi unutmayın arkadaşlar. Bu da benim için önemli. Arkadaşlarınız da izlesin. Onlar da bu gizli şifreleri bulsun ve yorumlara yazsın arkadaşlar. Şimdi tekrardan kendi mekanımıza gidiyoruz. Çok az 20K kaldı. 20K gelirse artık son 4K. Oldu oldu, koş. Koş. Ah sonunda yarım saatlik video oldu, koş. Niye buradan girdim ya? Dışarıdan girebilirdim. Aldım. Ve nükleer bomba böyle bir şey arkadaşlar. İstediğim yere atabiliyorum. Lan ne oluyor? Kamera kaydı. Kamera kaydı. Nükleer bombayı atıyorum arkadaşlar. Şöyle attım. Tam ortaya düşüyor. Düşmedi. Aa düştü. Arkadaşlar ama patlamıyor yani, birazcık bug'lı. İstediğim herhangi birinin mekanına doğru atabiliyorsunuz. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar ve bye bye.